Herkese selamlar. Ben Oğuz. Bugün size mesela Skindex sitesinden bir skin yüklediniz. Mesela bu. Ben yüklediğim için buradan Download Computer, ondan sonra burada bir şey çıkacaktır. Sonra buraya çalıştır. %app data nokta Minecraft. Tabii o resmi ne yapacağız diyorsunuz. Şuraya şöyle alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz onu. Onun adını ilk önce şuraya gelin. Tabii bir Resource Pack'iniz olması lazım. Texture Pack. Ben Soartex Fanver kullanıyorum. Assets, Minecraft, Textures, Entity. Ondan sonra burada Steve olacak. Ben sildim. Hatta ben onu yükleyeyim. Steve şöyle yükledik. Tamam. Ha, pardon. Karakteri yüklüyorsunuz. Ben onun adını Cihar koydum. Bu.
Demet alırım ödülü. Demet bana karşı tutkun, senden
Onun adı şimdi burada giriyorsunuz Minecraft'ınıza.
Getirip yakalandı.
Buradan girin.
Zavallı, ilkokuldaki çocuklar farkında mı
Mesela şu an F5'ten çıkarayım. Hay Allah.
ne kadar
Şu an birkaç tane Steve var. Geri kalanın hepsi sizin skininizin aynısı. Hatta ben şöyle daha net göstereyim. Bakın. Hep benim skinimden var. Onları yok etmek mi istiyorsunuz? Ne yapacaksınız? Minecraft'ı kes. Minecraft'ı aşağıya atacaksınız. Gireceksiniz Skindex'e. Şuraya STV yazıp bunu indireceksiniz. Sonra bunu buraya atacaksınız. Ben attım. Önce indirmiştim. Ve bunu da şuraya atıyorsunuz arkadaşlar. Tabii bu duruyor. Bunu silmek yok. Silerseniz olmaz yani. Girelim.
Hatta şu an hep hiç benim skinimden yok. Sadece birkaç tane olabilir. O da normal. Ne yaptım ben ya? Değil, aç şunu aç. Lan aç. Heh. Geri kalan herkes City. Ha, bu ne abi, bu var diyeceksiniz. O normal. O kalır. Birkaç kişi zaten. Geri kalanın herkes City. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Ne videosu yüklesem düşünemiyorum zaten. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye. Bye.